Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ediyorum. Tebrikler. Tebrikler. Hocam tebrik ederiz öncelikle. Tüm arkadaşlarımızı, sporcularımızı, hocamızı tekrar tebrik ediyorum. Konak Belediye'mizi en güzel şekilde temsil ettiniz. Emeği geçenlere teşekkür ediyoruz. Kulübümüz bu sene artık profesyonellikten tamamen amatörlüğe geçti biliyorsunuz. Ama profesyonel şubeyi kapattık. Daha çok sizlerin yetişmesi, altyapının gelişmesi noktasında elimizden gelen katkıyı sunacağız. Konak Belediyesi'nin bu şekilde amatör sporlarla özellikle kadınların görev aldığı spor dalında böyle bir kupa kazanması, dereceye girmesi bize onur verdi. Eğitim aynı anda gidecek paralel. Tamam mı? Önemli olan o. Fırsat buldukça şey yapacaksınız ama önemli olan okulların da eğitiminde devam etmesi arkadaşlar. Başka Sakın bir beraber. Şu anda takımda yani. Bu 19 günlük takımında 19 yaşındaki yerlerle beraber mücadele ediyor yani. Evet. Biri etkili, bir tanesi Asyalı Daha fazla en küçükleriyle oynayacağız. Yani 2008'de. Ben Gül, U17'de Solbek oynadım. Solbek. Bir gün ateş, ben de Stoper oynadım U17'de. Stoper, güzel. İsmim Esma'nın, ben de Kaleci'yim. Çekiyor bakalım.